Bugün sizlere burada lamine parkelere neden cila üzerine cila yaptığımızı anlatacağım değerli dostlar. Laminelerimiz görmüş olduğunuz gibi çok yıpranmamış ve güzel durumda. Yaklaşık bir yıl olmuş sistre cilasını yapalı ama böyle ufak tefek çizikler meydana gelmiş. Bundan sebep tekrar yüzeysel zımpara ve cila işlemi yapacağız. Burada görmüş olduğunuz makinamız yeni nesil trio dediğimiz trio makinamız. Burada çok ince bir zımpara işlemi uyguluyoruz. Triomuz bu arada vakumludur. Tozunu, toprağını vakumun içerisine çekiyor ve dairemiz görmüş olduğunuz gibi eşyalıdır. Hatta perdeleri bile dokunmadık. O derece tertemiz çalışmayı sonlandırdık. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi cila üzerine cila her zaman geçerli değildir. Bu ayrıntıyı verelim. Çok deform olmuş, yıpranmış, aşırı derin çizik olan laminelerde ya da masif parkenizde, ahşap ürünlerde mutlaka sistre gerekir. Yani komple kazımak gerekir. Ama böyle fazla yıpranmamış, güzel durumda olan laminelerinizi, ahşap ürünlerinizi yüzeysel zımpara ile sonra aynı üründen, burada mesela su bazlı cila kullanılmış. Yine su bazlı cila ile tekrar yenilemiş olduk. Solvent kullanılsaydı solvent cila yapacaktık. Ya da yağ türlü bir cila kullanılmış olsaydı o tür bir cila kullanacaktık. O şekil olayı bitirmiş olacaktık. Burada su bazlı kullandık. Bir de daha önceki kullanılan cila sanırsam pek iyi değilmiş. Ondan sebep de çok çabuk çizilmeler meydana gelmiş. Bu bilgiyi de verelim. Tertemiz oldu. Çiziklerin hepsi gitti ama aşırı derin çizik olsaydı bu cila üzerine cila, çünkü çok sıfırlama zımparasıyla yaptığımız için gitmez. Derin çizikler için mutlaka sistre yapılması gerekiyor. Bu bilgiyi verelim dedik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar.